Sevgili dostlar, merak ettiğim şeyler devam ediyor. Şimdi Instagram'a bakıyorsunuz, bir sürü insan var. Abi, bazı kadınların, bazıları da oyuncu biliyor musunuz yani? Ee, Instagram hesaplarına bakıyorum ya da bize başvurmuş. Abicim yetmiş sekiz tane fotoğraf var. yetmiş sekiz fotoğrafta da kendi var. Orada çekmiş, burada çekmiş, şunu çekmiş ama hep kendi var. Abi bakıyorsun aynı suratı görünüyor. Bu kadının bir özel hayatı yok mu? Instagram iki şekilde kullanılabilir. Mesela oda tiyatrosunda tiyatroları paylaşıyoruz ama ben kendi hayatımda motosikletle paylaşıyorum. Tiyatrodan, eee, şeyler de paylaşıyorum. Gittiğim, gördüğüm yerde güzel bir şey de paylaşıyorum. Rakı sofrasında arkadaşlarımla içerken onu da paylaşıyorum ama en azından bir şeyler paylaşıyorum. Ee, yani şeyi anlamıyorum. Bu kadınların sürekli kendi aynı fotoğraflarını, aynı, e, şeylerini, hepsinde de aynı ya. Ve bunlar oyuncu bazıları. Ya oyuncusun. Ne oyuncusun abi? Kendini mi pazarlıyorsun orada? Koy iki tane de tiyatrodan bir tekst okurken fotoğrafını koy. Ya da oynadığın diziden bir şey yok yok. Altında oyuncu yazıyor. Menajerlik bıttı bıttı bıttı. Bu arada, e, hanımlar, beyler, para vermediğiniz menajer menajer değildir. Nasıl, e, kapıcıların adı apartman görevlisi oldu, tezgahtarların adı, e, bireysel satış danışmanı oldu, kasçıların da adı menajer oldu. Yok abi öyle menajer. Kaç kişiye bakar menajer? İnsanın bir menajeri olur. Menajerin de üç tane sanatçısı olur, beş tane sanatçısı olur. Kalanı <laughs> bir şey değil. Yani oraya yazıyorsunuz ya, yemiyoruz. Ama hanımlar bırakın ya sürekli kendi aynı fotoğraflarınızı paylaşmayı.